Merhaba sevgili arkadaşlar. Birinci sınıf hazır mıyız? O zaman size bir tüyo. En zevkli sınıf birinci sınıf. Çok eğlenceli. Okuma yazma öğrenmek o kadar zor bir şey değil. Herkes kolayca eninde sonunda okuma yazma öğreniyor. Bazıları hızlı öğreniyor, bazıları yavaş öğreniyor. Ama öğreniyor. Önemli olan hem okuma yazma öğrenmek hem de eğlenmek. Çizgi çalışmalarıyla başlayacağız. Birinci kuralımız kalem tutma. Kalem tutmayı doğru yaparsak çok daha kolay yaparız. Parmak kaslarımız gelişirse de hem güzel yazarız hem de güzel okuruz. Peki kalem, kalemimizi nasıl tutacağız? Kalemimizi nasıl tutacağız? Biraz kalem tutma egzersizi yapalım, alıştırması yapalım. Kalem tutmayı biliyor musunuz? Olsun. Belki bilmeyen vardır. Ben anlatabilir miyim? <laughs> Tamam, süpersiniz. Kalemi böyle tutacağız. Yok, böyle tutulur mu? Bunları bırakmam lazım. Bir dakika. Kalemi iki parmağımız. Hangi iki parmağımız? İşaret parmağı ve orta parmağımızın arasına alıyoruz. Tam buraya, yok şöyle şuraya. Şuraya alıyoruz. Sallayalım biraz. Böyle sallayalım. Hadi bakalım. Sallayabildik mi? Salla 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 salla. İki parmağımızın arasını aldık ve salladık. Peki ne oldu? Şöyle de yapalım mı? Kapatalım mı? Sıkı, sıkı tutun şuradan. Kapatıp açın bakalım. Kapatıp açın. Çok güzel. Böyle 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 yapabilirsiniz. Düşürmeyin ama kalemlerinizi. Peki nasıl yazacağız? Bu iki parmağımız, kalemimiz de burada baş parmağımızın dibinde. İçeri doğru geliyor. Çok uzun oldu. Biraz ileri gitsin mi parmaklarımız? Gitsin. Şöyle yazmaya yakın bir yerden tuttuğumuz zaman bu doğru kalem tutuşu olmuş oluyor. Kolumuzu da yaslamıyoruz sıraya ya da masamıza. Yaslarsak çok güzel yazamayız. Hafif yukarıda bırakıyoruz. İlk başta yorucu gibi geliyor ama sonra çok daha kolay oluyor. Şunu da yapalım biraz, elimiz ısınsın. Hadi bakalım yapın. Hatta bir, bir tahtaya karalayayım ben. Şöyle. Şunu yapabilir misiniz arkadaşlar? Elimizi koyduk. Böyle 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 böyle. Dik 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 yapalım. Dik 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 karalayın. Sonra üzerine karalayın. Çok güzel. Karaladıkça karaladıkça elimiz alışacak. Doğru kalem tutuşu çok önemli. Eğer doğru tutarsak e, güzel yazarız. Peki bu doğru mu? Hayır arkadaşlar. Burada parmaklarımızın üçü de kalemi kavramayacak. Kalem iki parmağımızın arasında olacak. Baş parmağımız da kaymaması için onu kontrol edecek. Asıl yazmamızı sağlayan parmağımız e, ortadaki parmağımız ve bu parmağımız sayesinde e, yazı yazarız. Yazı yazarken bu parmağımız, eğer bunu da böyle yaparsak, bu şekilde üçgen bir tutuş yaparsak güzel yazamayız ve kolumuz ağrır. Kolumuzun ağrımaması için iki parmağımızın arasında olacak. Hemen devam edelim. Doğru çizgi çalışmaları nasıl? Hem bizimle evde ilgilenen öğretmen anne ve babalarımıza da destek olalım. Değil mi? Artık her anne baba öğretmen. Yaşasın. Herkes ister değil mi annesinin babasının öğretmen olmasını? Süper bir şey. Zaten anne baba her zaman öğretmendir.
İlk harfimiz E olacak. E sesini biliyoruz zaten. Görüyoruz, tanıyoruz. Erik'te var, elmada var, değil mi? E sesine yönelik çizgi çalışmaları yapmaya çalışacağım size. Ee, her zaman küçük ses harfleri daha önce öğreneceğiz arkadaşlar. Büyük harfleri sonra öğreneceğiz. Onun için öncelikle E ile ilgili çalışmalar yapacağız. Defterleriniz var. İki çizgi yok defterlerde. Aslında dört çizgi var ama ben ilk önce iki çizgi çizdim. Bu iki çizgi arasında gidip gelelim. En yukarıdan başlıyoruz. Yukarıdaki çizgiye değdik. Aşağı doğru geldik, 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 bıraktık. Yukarıdaki çizgi aşağı doğru geldik, bıraktık. Yukarıdaki çizgi aşağı doğru geldik, bıraktık. Aralarda böyle göz kararı bir boşluk bıraktık. Eğer gözünüz kararı yetmiyorsa parmağınızı da koyup geçebilirsiniz oraya. Minnak parmağınızı koyun ama. Çekelim çizgilerimiz. Yan olabilir, kötü olabilir, eğik olabilir. Önemli olan elimizi kaldırmadan iki çizgi arasında bir kere de gelmek. Herkes öyle süper güzel yazamıyor. Aşağı geçmemeye gayret gösterelim. Yukarıdan başlamamaya gayret gösterelim. Bu çizgi çalışması biraz sıkıcı mı? Eğlenelim mi şimdi? Bu çizgi çalışmalarını birleştirelim mi? Buradan, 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 buradan. İsterseniz başka renkle yapalım. Dur, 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 bekle, bekle, bekle. Başka renk alalım. Yine buradan onu birleştirdim. Buradan bunu birleştirdim. Bu ucundan diğer ucunu birleştirdim. Buradan bunu birleştirdim. Sorarlarsa bu ne çalışması diye öylesine çizgi çalışması ismi. Bundan en sondakini mi birleştirelim? Kim söyledi onu? Güzel fikirmiş. Aferin size. En sondakine gittim. Uuu, süper. Bunu ortadaki bir tanesini. Hangisi ortada? Şuradaki gibi değil mi? Tık. Buradan da gidelim buraya. Tık. Yansıma gibi oldu. Buradan en sona. Güzel çizgi çalışmaları yapabiliriz. Güzel. Şimdi e, E harfinin çizgi çalışmalarına geçelim. İlk çizgilerimiz buradan başlayacak. Böyle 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 gelecek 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 yine böyle. Sanki sıfıra benzer şekilde olacak. Çok sıfır gibi değil ama Celal öğretmenin çizgisi gibi. Bakalım onu tamamlayalım o zaman. Bakalım ne olacak. Buradan başladık, geldik, bitti. Buradan başladık, geldik, bitti. Bu çizgi çalışmasını yaparsanız birçok harfi öğrenmiş oluyorsunuz. Çok kolay. A harfini, E harfini, C, Ç, ondan sonra D, B gibi birçok harfi, G, G gibi yumuşak G diyoruz ya biz onlardan da. Nasıl E oluyor? Şurasından çekince çık E oluyor. Çık E oluyor. Ama böyle mi yapılıyor? Hayır. Onun bir sırası var. Buradan başlıyoruz. Böyle gidiyoruz.
Buradan başlıyoruz. Böyle gidiyoruz. Ama biz önce çizgi çalışmalarını yapalım. Şundan çokça yapalım. Böyle. Böyle rastgele yapabilirsiniz. Rastgele yapın, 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 yapın. Yapın. Duvarlara yapmayın. Anneniz evden atar sizi bak. Duvarlar yapmayın. Boyama biliyorsanız da duvar boyamayın. Sakın. Çok tehlikeli. Yani kağıtlara yapalım. Boş kağıtlara. De, babanızın çalışma kağıtlarına da yapmayın. O da tehlikeli. Boş kağıtlar. Size verilen boş kağıtlara. Yaptık mı? Yaptık mı bol bol? Şimdi şu iki çizgi arasına değmesine dikkat edelim. İki çizgi arasına değecek şekilde tam buradan başladım, çık. Tam buradan başladım, çık. Şuradan başlıyoruz değil mi? Çeviriyoruz. Çok güzel. Artık üç dört harfi yazacak çizgi çalışmalarını yaptık. Peki bir sonraki videoda ne yapalım biliyor musunuz? E harfi içinde isminde E olan nesneler bulalım, varlıklar bulalım. Elma, erik ben söylemiştim. Söylemiş miydim elma, erik? Siz de E ile başlayan e, kelimeler e, ama daha çok ismi, isim. Elma gibi, erik gibi. Başka ne var? Başka? Tabii ki. Siz bulun bakalım, güzel resimler bulursunuz. Onları da böyle kesip yapıştırın. E, hoş geldin dersiniz. Olur mu? Görüşmek üzere. Ya, yakında bir dersimiz daha var. E sesini çok güzel anlatacağız. Bu arada e, Ebeveyn E şarkısı var. Ebeveyn E, E, E. Dinleyin onu, olur mu? Görüşmek üzere.